Bunu çıkarabilir miyiz?
Kur'an'ı açıdan çıkartamayız. Kur'an'ı açıdan çok açık bir şekilde geçiyor. Şimdi bir mantıki açıdan reenkarnasyonun bana göre açmazları var. Kozmoloji açmazları var, Kur'an'ı açmazları var. Yani ben ilk önce Kur'an'ı kısmıyla başlayayım. Her ne kadar bazen İslam adına böyle bir şeyler olduğunu ileri sürenler olsa da bana göre yani bu izahları söyleyenler yani Kur'an'ı iyice okumaları göre gerekiyor. Yani söylediklerinin ben hiçbir ciddiyeti olmadığı kanaatindeyim. Çok açık, mesela Müminin suresini açıp okusunlar. 99. ayette diyor ki onlardan birine ölüm geldiği vakit der ki Rabbim beni geri döndür. Ki burada terk ettiğim iyi işlerde bulunayım. Diyor ki Kur'an asla, Arapçasında kella, yani asla mümkün değildir. Bu söyledikleri boş bir laftır. Onların önünde diriltilecekleri güne kadar bir engel vardır. Ve Kur'an'a baktığımız zaman reenkarnasyonla ilgili tabii böyle açık ayetler var. Hani geriye dönüşün olmadığıyla ilgili ayetler. Kur'an'daki belki yüzlerce ayet, binin üstünde ayet ahiretle ilgili izah vardır. Ama bir tane reenkarnasyonla ilgili izah yoktur. Bir kısmı zorlayarak işte 40 Mümin 11. surede bizi işte iki defa öldürdün, iki defa dirilttin ayete bak iki defa öldürdün, iki defa dirilttin gibi bir şey demişlerdi. Fakat şimdi birincisi bunun reenkarnasyonla alakası yok. Ne? Çünkü reenkarnasyonda bir kere iki defa ölme, yani iki defa bedenlenme şeklinde bir şey değildir. Yani tarif ediyorlarsa reenkarnasyon sonsuz halkalar şeklinde onu devam ediyor.
O zaman mesela bu evrenin bir gün sonu gelecek, ondan sonra yeniden bir evren yaratılacak gibi mi?
Bir onu söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın. Fakat Kur'an'dakinin bu şekilde iki defa bu hayatımızdan sonra ikinci bir hayat, ondan sonra ahiret şeklinde de anlaşılması mümkün değil. Niye? Çünkü Bakara suresi 28. ayete bakıyorsunuz. Diyor ki Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Sizler ölüydiniz. Bakın ilk aşamayı Kur'an ölü olarak şey yapıyor. Siz ölüydiniz, sizi diriltti. Sonra yine öldürecek. Bundan sonra yine diriltecek. Yani Kur'an bizim ilk aşamamızın aslında ölü bir cansız maddeyiz. O cansız maddeye Allah bir hayat veriyor. Şu andaki hayatımız ölüden sonraki bir yaşam şey. Sonra bunu öldürüyor, sonra diriltecek. Aslında Kur'an'ı bütünlüğü içinde okuduğunuzda öbür ifadenin de bu olduğu anlaşılıyor. Yani Kur'an'da asıl en temel şeylerden biri şu, dediğim gibi yani yüzlerce ayette ahiret anlatırken tek bir yerde reenkarnasyon yok. Ona karşıt izahlar var. Geriye dönmenize engel yoktur. Yani Kur'an'dan bunu anlamak bana göre Kur'an'ı zorlama yorumlar bindirmek veya cehalet veyahut da bir mantık eksikliği veyahut da birazcık bence tasavvufa bulaşmışlığın tasavvuftan yenilmiş kazık. Şimdi tasavvuftan deyince bütün tasavvuf demeyeyim. Tasavvufun bir kısmından yenilmiş kazık. Çünkü bir kısım tasavvuf izahlarının içine hafifçe bulaşarak gelmiş. Ama günümüzdeki klasik tasavvufa da gitsek buna mesela yani Türkiye tarikatı, onların da büyük bir çoğunluğu bunu inkar eder. Yani hani tasavvufa bağlı kimseler de bunu kabul eder demeyeyim ama bazı tasavvuf izahlarına hafif bulaşmış şekilde de bizim kültürümüze girmiştir. Ama Kur'an'dan asla çıkartılması mümkün değil. İkincisi, Reenkarnasyon hangi kozmolojide çıkmıştır ona bakmamız lazım. Şimdi reenkarnasyonun ortaya çıktığı kozmoloji evreni sonsuz gören bir kozmolojidir Hindu'da. Şimdi bakıyor kişi yıldızları sabit sonsuz zannediyor. Evreni sonsuz zannediyor. Bir bakıyor birileri ölüyor, birileri diriliyor. Böyle bir çok sabit. Aa, benim dedem de böyle gördü, dedemin dedesi de gördü diyor. Ve zihni onun dışındaki aslında evrenin bir başlangıcı sonu olduğunu görebilecek bir anlayışa da sahip değil. Bu evrende ne oluyor? Biri ölüp biri diriliyor. Aa diyor bak diyor demek ki bu ölenlerin de bunun ruhu ona geçiyor, bunun ruhu ona geçiyor. Böyle dönüyormuş gibi diyor. Birisi bu tamamen böyle bir mantıktan çıkmış. Birisi bu kozmolojinin yanlış olduğunu anlıyoruz. Mesela Big Bang işte evrenin başlangıcı ve sonu olduğunu göstererek sonu olunca zaten reenkarnasyon olacak. Reenkarnasyonun temeline aykırı. Nereye gidecek ruhlar? Demek ki reenkarnasyon sonsuza dek döngü olduğu söyleyen fikir mümkün değil. Sonsuzdan biri geliyor deniyor genelde klasik anlatımlarında. Öyle bir şey de mümkün değil. Üçüncüsü bir de bir reenkarnasyon izahı olsa, diyelim ki bir ruhun bir diğerine geçiş olsa aslında mantık olarak burada yine Allah gibi bir ruh alıp diğerine sokan bir varlık lazım. Bir ruh diğerine nasıl geçiyor? Şimdi Allah böyle bir şey yapıyorsa o zaman bunu bir dinle bize bildirilmesi lazım mantıksal bir temelinde. Nerededir ki o dinsel metin diyeceğiz ki al şurada Allah'tan geldi vahiy şu bize reenkarnasyonun olduğunu söylüyor. Buna söyleyebilecekleri nedir? İşte eğer Hint Vedalarının falan bir kısmını getirmeye kalksalar da Hint Vedası kime geldiği belli değil. Kime geldiği belli olmamasını bir kenara bırakalım. Hala dağların tepesinde tanrıların olduğunu düşünen, nehirin ayrı tanrısı, şunun bunun ayrı tanrı olduğunu düşünen sistemlerden gelen bir şey bu. O yüzden bakarsanız yani dinsel metin açısından dinsel metinleri böyle dağların tepesinde tanrı gören zayıf izah, kozmolojik açısından sonsuz evren gibi modern kozmolojiyle uyuşmayan bir evren. İslami açıdan baksak da savunulması mümkün olmayan bir şey. Tabii ki o zaman bir reenkarnasyona inanmada rasyonel bir temel yok. Çünkü bizim yeniden diriltilmemizin karşısındaki aslında tek ümit şudur. Ancak Allah'ın bunu vaat etmesi ve Allah'ın yapacak olması şu çok açık bir şekilde belli. Bu hayattaki bizim en önemli endişelerimizden biri ben dediğimiz şey ne olacaktır? Hepimiz görüyoruz, ölüme gideceğiz. Bu yani aslında moda akımlarına ne gelişecek, işte banka hesabımda ne var, işte okulda başarılı mı olacağım, iş hayatım, kimle evleneceğim falan, bu tip soruların hepsinden de daha önemli. Olmazsa olmaz sorumuz bu bizim. Biz öleceğiz ve ne olacak sorusu. Ve buradaki aslında çok açık belli bir şey var. Ancak Allah bize yardım elini uzatırsa kurtulabiliriz. Çünkü insanın gücünün kendisini kurtarmaya gücü yetmediği çok açık ve net bir hakikat. Ve Allah için bunu çok kolay olduğu da net bir hakikat. Kur'an diyor ki ister taş olun ister demir, sizi ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olan odur.